Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi bugün pazar günü arkadaşlar. Ve artık ben bir düzene başlamak istiyorum kanalımda. Bana yorum yazanlar için onlara hediye yapacağım. Ve arkadaşlar bugün de birisi için hediye yapacağız arkadaşlar. Kime diye sorarsanız ıı, sınıfta Nefes Bayraktar diye bir arkadaşım var. O bana yorum yazmış. Ona birlikte bugün hediye yapacağız. Evet, şimdi hemen geçelim. Hemen hediye yapma köşeme geçelim. Şöyle kamerayı koyayım. Ben geçeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, buradayım. Burada malzemelerim var. Şimdi bir tane kağıt alayım. Şöyle. Stickerlarımdan seçeyim hemen. Şöyle bir kutum var. Stickerlarımdan seçeceğim şimdi. İki tane örnek veriyorum. Bir bu olabilir. Yok, olmaz. Başka ne varmış? Yok, bunda yok. Hı. Yok. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu stickerlarda belirteceğim. Güzel stickerlar koyacağım. Ve bunlarla da süsleyeceğim. Pardon, bunlarla değil. Şöyle bir tane daha pembem var. Onunla süsleyeyim abi. O daha güzel. Bununla beraber Nefes Bayraktar arkadaşıma hediye ulaştıracağız. Ben de ona verince yarın zaten ona hediyemi ulaştıracağım. Bir şekilde. Bununla da süsleyeceğim. Evet, şimdi ona ne hediye edebilirim? Bir bakayım. Şöyle. Bunu koyuyorum. Hediyeyi şunun içinde yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle bir herhangi bir kutu. Ve içine şuradan ne koyabilirim? Bir tane popcorn koyacağım. Çok tatlı işte. Evet. Bunu da koyuyorum. Ben hemen bir şeyler bulup geleyim. Kalemimle yazacağım. Çekilsem. Hemen yazayım. Evet, yazdım. Morduk'la kanalıma yorum yazdığın için teşekkürler yazdım. Şimdi hemen bunu süsleyelim buradakilerle. Ön tarafını süsleyeceğim neyse. Şöyle. Yapmam gereken bir şey daha var. Şöyle ha. Bir iki tane şey yapacağım. Çok abartı yapmaya gerek yok. Tatlış olsun diye yapıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de artık plaket istiyorum. Herkese geliyor. Bana bir tane gelmedi ya. Çok tatlış arkadaşlar. Bu arada size de tabii ki de sticker vereceğim ama bana yorum yazanlar için. Şuraya bir de süs yapayım. Mantar da koyayım mı? Çok tatlış olurlar. Ay, çıkmadı. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi hemen yerine koyalım. Oy. Seni de yerine koyalım dostum. Ay, hala çok karıştı.
Şurada çilek süsleri falan var ama bunu diğer takipçim için vereceğim. Diğeri de Hifa olacak. Ve son olarak şöyle Maze Altun yazan bir şey var. Bunu da arkasına baskı olarak yazıyorum. Nereye yazacağım? Her yer dolu. Oy, her yer dolu yapmış.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hediye hazır. Şöyle içine birkaç şey koydum. Çok gösteremiyorum ki sürpriz olsun. Ve paketine de bunu yapıştıracağım. Hala beni takip etmediysen ve abone olmadıysan şurada like atıp abone olabilirsiniz. Ve yorumda yazmayı unutmayın. Yorum yazanlara hediyem var. Buradaki gibi. Şimdi en sevmediğim kısımdayız. Oy, ben yanlış mı yaptım? Yo, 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 yo. Şimdi şöyle. Hediye yapmak eğlenceli ama burası pek yapışmayınca ben sevmiyorum. Ama yapacağım bana yorum yazanlara hediye. Aynı buradaki gibi tatlı şeyler koyacağım. Ama yorum yazanlara. Burada arkadaşlar Hifa diye de bir arkadaşım var. O da yorum yazmış. Yazdım demişti. Bir, bir videoma bakarken gördüm. Görüverdim. Ve yazmış. Ben de ona da diğer videomda yarın ya da bir hafta sonra o videoyu çekeceğim. Tabii Hifa için. Arkadaşlar başka birileri de yorum yazarsa, mesela şu an izleyen kişi sen yorum yazarsan sana da bir tane hediye yapacağım. Nasıl ulaştıracağım dersen onu ben biliyorum. Bakın yaptım. Böyle yaptım arkadaşlar. Başka bir yapım yoktu. Şimdi bunu şöyle tatlış bir şekilde yapıştıracağım. Hemen yapıştırıp geleyim. Arkadaşlar şimdi bantımı aldım elime. Bunun açmasının bir yolunu bulalım. Hala açamadım ya arkadaşlar bunu. Aradan beş dakika geçti. Açamıyorum. Olmazsa yapıştırıcımdan yapacağım. Neyse açamıyorum, yapıştıracağım. Tamam yapalım. Arkadaşlar mecbur okul yapıştırıcımı aldım. Çünkü evde yok. Ucu mu siyah bir şey saracağım. Neyse. Şimdi şuraya biraz yapıştırıcı sürelim. Biraz açalım. Pirit. Ay. Burada ağzı açık kalmış biraz. O yüzden pek yapıştırabiliriz. Zaten sticker yapıştıracağımız için. Pek olmasa bile. Deniyorum artık. Hemen yapıştırıp geleyim. Yapıştırdım. Çok tatlış olmadı mı? Şöyle yakından bakın. Ay, çok tatlış oldu. Şimdi ona not yazacağım. Not yazmak için de buradan alıyorum. Ona mor yapayım. Mor. Arkasına yapıştırıyorum. Notu da şöyle yapıştırdım arkasına notu. Ve onun için küçük bir sticker koyacağım. Bunu çok tatlı. Evet, çok tatlı. Şimdi hemen notumu yazayım. Ve hediyem bitmektedir. Diğer şeyim için de hifada yapacağım. Diğer videomuza kadar görüşmek üzere.